Evet, herkese Barcelona'dan selamlar. Şöyle neredeyim göstereyim size. Montjuic'teyim. Ah, burası bir tepe. Şöyle bu tarafta Barcelona plajları var. Burada da e, Barcelona limanı olduğu gibi gözüküyor bu tepeden. Herkes buraya bir rağbet gösteriyor. Nedenini bilmiyorum. Ben de buraya çıkmış oldum. Etrafı şöyle size e, bir göstereyim. Katalan Ulusal Müzesi'ne doğru gideceğim. Manzarayı sanırım ki gördük. Buraya tabii ben meşakkatli bir yoldan geldim. Bu taraftan da gelişi gidişi var şehirden. Ben tersten geldim. Güzel oldu. Çamların arasından böylece gezmiş olduk. Tabii sadece tepe olarak düşünmeyin. Burada bir de kale var. Ee, kale formu Barcelona'da nehirle Akdeniz'i gören hakim bir tepe burası. Ee, kalenin surlarını buradan görebilecek miyiz? Bir bakmak istiyorum. Oldukça kalabalık dediğim gibi. Evet, görebileceğiz. Hatta girebileceğiz de sanırım. Hatta girebileceğiz de. Bakın. Tabi bunlar bin dokuz yüzlü yıllardan makineler. Üstüne de bir sürü yazı yazılmış. Evet, yani geliş yolu buradan, ben tersten çam ormanların içinden geldim. İyi de oldu. Şöyle. Ah, burası daha da kalabalık. Şöyle gidelim. Kale sanırım on yedinci yüzyıl olabilir. Şöyle bir bakacağım. Evet.
Kale oldukça büyük. Surlarını şöyle görebiliyoruz. Kale deyince bakın şuradan kenardan bir bakalım. Ee, kale formu belirli ölçüde İspanyol İspanyolların on beşinci yüzyıldan itibaren kullandığı bir kale formu bu. Ee, Barcelona'da kendi e, evlerinde de aynı e, kale formunu kullanmışlar. İspanyollar, İspanyollar deyince sadece İspanyol olarak görmemek lazım. Dünyanın birçok yerinde bulunmuş bir millet, Latin Amerika'yı olduğu gibi <laughs> ele geçirmişler. E, tabii bu kale e, dediğim gibi form olarak çok benziyor diğer İspanyol kalelerine. Örnek olarak neresini verebiliriz? Ee, örnek olarak vereceğimiz kaleler Filipinler'de, Manila'da. Tabii biliyorsunuz Ferdinand Magellan'ın Manila'da da böyle bir girişimi olmuş. Daha sonra İspanyollar oraya bu forma benzer bir kale yapıyorlar, sur yapıyorlar. Manila şehrinin Intramuros bölgesi vardır. Oraya şehrin yani kendilerine ait bir sur düzeni içinde iki kaleleri var. Ee, uzun yıllarda Filipinler'de kalıyorlar bu şekilde. Ee, hatta bağımsızlık için Jose Rizal kitap yazdığında İspanyollar onu yakalayıp e, Intramuros yakınlarında kurşuna diziyorlar. Ama daha sonra Filipinler'de de e, Jose Rizal'in ardından bir ayaklanma oluyor ve İspanyollar oradan çekilmek zorunda kalıyor. Oradaki kaleye benzer bir formda İspanyol kaleleri birbirine benzer, e, dünyanın birçok yerinde bulunmuş bir toplum dediğim gibi. Şimdi isterseniz Barselona merkezine geçelim. Oradan biraz devam ederiz. Güzel, keyifli bir gün. Çok güneşli değil. Güneşli olmaması benim işime yarıyor. Böylece gezmiş oluyorum. Arkamda şehir manzarası, karşımda da ünlü Katalon Sanat Müzesi. Şöyle göstereceğim. Evet, müze çekmiyorum. Paris'te çektim. Çok sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Ya izlenmiyor. Belki onun için ayrı bir bölüm olabilir. Ee, katedraller diğer tarafta. Aslında bu taraftan manzara güzel ama ben e, bu düzlemde aşağı inmek istiyorum. Ve şehir merkezinde biraz dolaşmak istiyorum.
Evet, müzeyi ziyaret ettim ben. Ee, ziyaretin ardından şimdi katedrallere doğru yola çıkıyorum. Kısa bir video olsun istiyorum. Ee, kameranın şarjı yine çok az. Powerbank var ama telefonun da şarjı az. Bu nedenle böyle bir şey yapacağız. Hoşça kalın. Müzik de böyle e, araya girdi. Nasıl olacak bilmiyorum. Ve La Rambla. E, gönül istiyor ki sahilde gezelim sizinle. Ya da işte e, daha fazla şehir görüntüsü olsun. Şehrin en merkezi yerlerinden. Yalnız buraya gelirken Hint Paki mahalleleri var. Onların içinden geçtim ve bir hayli şaşırdım. Bu kadar merkezi konumda son yıllarda bu kadar aktif olmaları çok ilginç. Ee, ve sanırım mülteci problemi İspanyolların da başına bela gibi durmakta. Ee, oldukça kalabalık. Şehrin arka sokakları sessiz sakinken buralarda bir insan seli var. Meydana doğru sizinle gideceğiz. Ardından e, Barselona Katedrali'ne bakacağız. E, bir katedral daha var. Oraya da bakalım ve oradan veda edelim. Kısa bir video olsun. Videolar uzuyor ve iyi bir içerik üretemediğimi düşünüyorum. Çünkü yorucu olmaya başladı. Ee, son günlerde de daha da yorucu olacak. Binalar çok güzel. Aslında Barselona kendisi güzel bir şehir. Tabii büyük bir İspanya turu, büyük bir Portekiz turu olacaktı. Maalesef ki öyle olmadı. Portekiz'den vazgeçince İspanya'da da sadece Barcelona'dan e, geri dönmek zorunda kaldık. E, böylece e, biraz kıyıdan dönmüş olduk. Andorra üzerinden, yani Fransa'dan girip Andorra üzerinden de e, bu tarafa geçmiş olduk. Böyle bir durum. Size tabii insan selini, kalabalığını gösteriyorum. Bir şey gördüğünüz yok şu anda. E, kamerayı biraz şarja takacağız. Ardından e, birkaç yere bakıp hoşça kalın diyeceğiz. Çünkü şarj problemimiz var. E, bu problem e, başımıza bela olacak. Aslında e, powerbanklerimiz dolu. Küçük powerbank'im telefonu şarj eder mi etmez mi onu bilmiyorum. E, diğerini de kaldığım yerde bıraktım. Kaldığım yerde kalan şey şu an bizim işimizi görmediği için, bu kamerayı da sürekli şarja takmayı unuttuğum için böyle videoları kısa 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 halletmeye çalışıyoruz. Ee, Dediğim gibi Barcelona'da değişik tipler de var. Görüyorsunuz sanırım. Heh. Heh. Güzel. Yalnız Avrupa'da en güzel şehirlerden biri bence Budapeşte. Ee, çok tartışmaya gerek yok. Tabii herkesin favori şehri değişik olabilir. Ee, Budapeşte güzel bir şehirdi. Prag çok güzel ama e, biraz karmaşık. Yani navigasyonla bile gezmek <laughs> karmaşık. Ee, en düz şehirler, kullanımı kolay şehirler. Ee, yani kullanımı kolay, kendi kendini e, bir şekilde e, gezdiren şehirler de var. Görüyorsunuz. Meydana geldik. Evet. Ee, bu meydana gelmişken ben bir yemek yiyeyim. Yemeğin ardından devam etsem sağlığım açısından da iyi olacak. Hem o arada şarj e, eğer yemek yediğim yerde varsa daha iyi olur. La Rambla. E, konuşmakta güçlük çekiyorum galiba. Meydandayız. Arkadaşlar kameranın şarjı bittiği için telefondan devam edeceğim. Çünkü ikisini birden şarj edersem e, muhtemelen şarj bana yetmeyecek. Barselona Katedrali. Şimdi bir katedral daha ziyaret edeceğim. Kısa kısa sizinle çekeceğim videoları ve buraya ekleyeceğim. Ee, Barselona gezimizi bu şekilde bitirmiş olacağız. Tekrar şöyle size gösteriyorum. Çok güzel bir katedral. Evet, e, bu şekilde bir meydanda herkes tabii fotoğraf çekilme derdinde. E, müzik devam ediyor. İspanyollarda böyle bir durum var. Evet, e, Barselona Katedrali'ni şöyle aşağıdan bir kere daha görelim. Son kez daha iyi olacaktır. E, meydanı da görelim. Evet. Çok güzel bir katedral. Evet. Sanırım görüldü ve anlaşıldı. Görüşürüz. Şöyle yine kısaca çekiyorum. Ünlü Mimar Gaudi'nin e, yapmış olduğu binalar. Bakın e, balkonlar görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi sütunlar var. Bu şekilde. Zaten muhit çok hareketli.
Herkes burada fotoğraf çekilmek istiyor. Şöyle ilerleyeceğim. Ee, diğer taraf daha enteresan. Onu hemen göstereyim. Şarj hakikaten telefonda da kamerada da tükendi. Bakacağız şarj için de <laughs> bir çözüm bulacağız. Ah, Paris'te otobüs duraklarında şarj e, yerleri vardı ama burada zannetmiyorum. Evet. Yani Paris'te çok zorda kaldığınızda otobüs duraklarının reklam panolarının hemen yan tarafında küçük bir kutu vardır. O kutuyu kaldırıp e, şarj edebilirsiniz. Bakın şu bina. Diğer taraftan alacağım. Aha. Bina bu arkadaşlar. Umarım güzel çıkmıştır. Ee, devam ediyorum. Arkadaşlar telefondan devam. Yine aynı mimarın e, farklı noktada Mila ismindeki binası. Şöyle gösteriyorum. Şarj problemini biraz yendik ama telefondan yendik. Ee, bir de dönüşü var bunun. Geçenlerde biraz zorlandım. O nedenle e, powerbank'i çok kullanmak istemiyorum. Bu şekilde e, devam etmek çok daha iyi olacak. Şöyle gölgeden çeksek daha iyi olacak. Hazır caddede boşken. Ee, bakın herkes zaten binayı fotoğraf çekmeye çalışıyor. Aşağılarda daha çok. Şöyle ben de size göstereyim. Bu gölgeden daha iyi olacak. Hah. Çok değişik, enteresan ve güzel bir bina. Evet, buradan son durağımıza gidiyoruz. Oradan da veda edeceğim. Hoşça kalın diyeceğim. Ee, yine telefondan deriz ve Barselona gününü böylece kapatmış oluruz. Ve arkadaşlar telefondan veda ediyorum. Ee, kamerayı şarja takmadım. Sagrada Familia. Bu da çok ünlü bir Katedral burada. İşte böyleydi. Aslında Barselona için ne diyebiliriz? O kadar güzel bir şehir ki İspanya zaten çok güzel bir ülke. Bundan emin olabilirsiniz. Hepiniz ziyaret edin. Çok fazla uzatmak istemiyorum telefondan olduğu için. Güzel bir zaman geçirdim. Yarın Monaco'ya doğru uzanır mıyım bilmiyorum. Bakacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.